Bitcoin, asıl cümleleri burada kurmak lazım. Şimdi Bitcoin biliyorsunuz 91.000 seviyesi bizim için önemliydi. Daha önce birkaç defa zaten bu bölgeyi test ettiğini gördük. Ama yine Bitcoin ile alakalı geçtiğimiz hafta şöyle bir ifade kullandım. Dedim ki 91.000'i bu defa kırarsa nereye kadar düşeceğini artık kestirmek çok güç. Bitcoin gibi piyasalarda özellikle kaldıraçlı işlemlere girmeyin, aman ha girmeyin. Neden? Çünkü şu düşüşler, eğer stop olmayı da bilmiyorsanız, beceremiyorsanız veya yapmıyorsanız, böyle bir sisteminiz yoksa, böyle bir stratejiyle hareket etmiyorsanız, stop stratejisiyle, bakın bunlar önemli, stop stratejiniz olması lazım. Hareket etmiyorsanız kusura bakmayın, bu düşüşten para kaybedersiniz. Hatta daha kötüsü portföyünüzün tamamını sıfırlama riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Kimsenin gözünün yaşına bakmaz bakın piyasalar. Benim şu borcum vardı, benim şu paramdı, benim emeklilik paramdı. Hiç umurunda olmaz piyasanın. Hocam bu para bizim için çok kıymetliydi ya. Bu paranın gitmemesi lazımdı, üstüne para kazanması lazımdı. E tamam da kardeşim, peki sen ne yaptın? Bu düşüşte beklediysen, başka bir şey yapmadıysan piyasa sana ne yapsın yani? Bakın değerli izleyenler, bu husus önemli. 71.244 bölgesi şimdilik uzak. Sadece şahsi kanaatimi paylaşıyorum. Bu bölgeye kadar şimdilik geri çekilme beklemiyorum. Özellikle bunu ifade edeyim. Fakat bu hala Bitcoin tarafında yeni bir alım bölgesinin oluşmadığı, yeni bir dip bölgenin de oluşmadığı anlamına gelir. Yani buraya kadar düşmeyebilir. Şimdilik beklemiyorum. Fakat kendine bir dip bulmak zorunda Bitcoin. Bir dip bulmak zorunda. Peki soru şu olabilir. Hocam bir V düzeltmesi yapabilir mi? Evet, yapabilir. Bunu defalarca yaptı daha önce. Böyle bir şey aynı bu şekilde aynı hızda düştüğü gibi aynı hızda yükselebilir mi? Evet, yapabilir. Fakat burada da şöyle bir sorun var değerli izleyenler. Ne yazık ki yine beklentiler alınır, gerçekler satılır misali. Geçtiğimiz hafta da söyledim. Bitcoin piyasası ile ilgili çok fazla olumlu haber akışı yok şu anda. Yani biraz kendini rolantiye almış bir finansal platformdan bahsediyoruz. Bitcoin'in çok fazla yatırımcısı var ama şimdilik çok bir yukarı yönlü hareket efendim beklemiyorum. Bu cümlelerim sizi üzebilir. Umarım yanılırım ama ne yazık ki gerçek bu ekranda gördüğümüz teknik analiz bu değerli izleyenler. Tabii yatırım tavsiyesi olmadan söyleyelim efendim. Geçelim.